Merhabalar. Aslına bakarsanız bundan işte yaklaşık bir saat önce falan çok tesadüf eseri bana ulaşan bir danışanım oldu ve onunla çok ilginç bir açılım gerçekleştirdik ilişkilerle ilgili. Ve orada bittikten sonra dedim ki şu an bence ikili ilişkiler anlamında tekrar bir açılım yapmak gerekiyor. Hani o ilişki özelinde okey ama zannediyorum şu an genel bir enerji, aura ya da şu anki şey durumuna bakarsanız böyle bir beklenti olduğu hissine kapıldım. Bugün buna benzer çok üst üste sorular geldi bir şekilde. Yani normal konuşmalarımda da geçti. Tarot isteyenler oldu vesaire. Dedim ki o zaman bugün öyle bir gün. Dolayısıyla şimdi bir aklındaki kişi videosu çekmek istiyorum. O zaman ilk olarak şöyle yapacağız. Her zaman olduğu gibi. Şu anki mevcut durum, aklındaki kişinin mevcut durumu nedir? Onu sormakla başlayacağım. Sonra duygusal durumu nedir? Ne yaşıyor? Onu soracağım. Bunun seninle olan bağlantısı nedir? Onu göreceğiz. Ve arkasından gelen sorular neyse onun yönlendirmesiyle beraber açılıma devam edeceğiz. Bakalım şimdi yavaş yavaş açmaya başlayalım. Evet, şimdi soralım bakalım aklındaki kişi şu an ne durumda? Bir niyeti var ama biraz cesareti yok gibi sanki. Çünkü işlerin çok yolunda gitmeyeceğini düşündüğü bir durum var ve onun cesaretsizliğiyle beraber hareket etmekten korkuyormuş gibi duruyor. Son iki kart daha alacağım ama evet bak tam geldi. Yani harekete geçmeyip bekliyor. O belki bir fırsat var. Heh, işte bak son kartla beraber geldi. Şöyle biraz şöyle bir ruh hali var. Hepsi görünüyor mu kartlarım, bir saniye. Şöyle yapsam. Şöyle diyor yani şu anki aklındaki o kişinin mevcut durumu aslında bir problem de yok. Yani kendi yaratıyor bence problemi ama çekindiği bir durum var. İşlerin yolunda gitmeyeceğini düşündüğü bir kader çarkının ters çıkması var. Şurada göstereyim. Ve dolayısıyla hiç oraya ben bulaşmayayım, kenarından dolaşayım, gideyim dediği bir durum var. Ve elindeki fırsatı bir şekilde değerlendirmiyor. Bu muhtemelen seninle de alakalı bir durum. Çünkü değnek şövalyesi aslında şöyle bir hikaye mi acaba? Hani seninle ilgili bir girişimde bulunulacak ve ama bunu yapmaya şu an cesareti yok. Çünkü zaten evet bak çok doğru oldu, cesareti yok. Değnek ikilisiyle beraber evet çok istiyor ama bir yandan da şu an belki rahatının bozulacağını düşünüyor. Belki konfor alanında kalıyor ve hani ne bileyim belki ters bir tepki alacağını düşünüyor ya Bir şeylerin bozulacağını, olmayacağını falan düşünüyor. Belki kendine olan güveni birazcık eksik. Ve aslında çok yetişkin gibi davranmıyor, onu söyleyeyim. Yani şu kartla beraber çok yetişkincesine davranmıyor. Sorumluluk üstlenmiş bir hali yok. Özetle durumu şu an bu şekilde. Peki o zaman ruh hali nedir? Niye böyle yapıyor? Sanki şöyle bir şey var. Önceki deneyimlerinden dolayı bir korkusu var. Evet. Bu da onu gösterdi. Şimdi geçmişte yaşadığı bir travmatik durum var. Olabilir daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ve orada yaşadığı hayal kırıklığı ve ondan sonraki yaşadığı o zor durum, yani bu kupa üçlüsünün ters çıkması ve ardından gelen işte tılsım altılısıyla beraber onu gerçekten çok zor duruma düşürmüş, benzer durumda bir travmatik bir şey yaşamış ve onu atlatamıyor gibi, yani hani ya da belki atlattı ama ufacık bir şey tekrar tetikliyor gibi olabilir. Onu hatırladıkça da bu sefer harekete geçmekten korkan bir ruh haline sahip. O geçmişi bir anda arkada bırakması gerektiğini de biliyor. Artık oradan uzaklaşıp başka bir şey yapması gerektiğini de biliyor. Bu şey değil yani, hani oradaki yaşadığı şeyin üzüntüsü değil ama orada kalan şeyin tortusu aslında zaten sıkıntılı olan. Bu örneğin işte bir başka önceki bir ilişkiden kalan bir şeyse aynı örüntüyü tekrar yaşamak gibi bir korkusu olabilir. Ve o korkuyu belki de arkasında bırakamıyor. Yoksa o ilişkiyi arkasında bırakamıyor gibi değil. Çünkü zaten kendisini yeni olasılıklara çoktan açmış bir insandan bahsediyoruz burada değnek sekizlisiyle. Yeniliklere açık, yeni olasılıklara açık fakat geçmiş travmasını unutmayan bir ruh hali. O zaman burada mesela sen ne yapabilirsin onu soralım. İlginç. Orada onu rahatlatacak. Sonuçta muhakeme kartımız da geldi. Her zaman aynı şeyin olmayacağını fark etmesini sağlayacak bir şeyler yap diyecektim ki. Çünkü adalet kartı ile tılsıması beraber çıktı, kılıç şövalyesi senin harekete geçmeni istiyor. Ki muhakeme kartı bunu çok güzel tamamladı. Bunun farkına varmasını sağlaman gerekiyor. Yani artık bunu bir şekilde onu rahatlatan, ona o güveni veren kupa onlusu da çıktı ki bu hani sağlam bir ilişki, güzel bir ilişkiyi gösteriyor.
Şöyle diyor, yani evet o geçmişte yaşadığın şeyin gayet farkındayım. Belki biliyorsun o olayı da, onu da bilmiyorum da belki biliyorsun, belki bilmiyorsun. Bilmiyorsan bile evet senin bir takım tereddütler yaşadığının farkındayım ama bunlar tereddüt ettiğin şeyler benimle geçerli değil. Artık neyse o korktuğu şey. Onun güvenini bu insana vermek ve her seferinde bu yaşadığı şey neyse tekrar tekrarlanacakmış hissinin doğru olmadığını fark etmesini sağlayacak bir şeyler, işte artık ona güveni sağlayacak şeyler sunman Kupa Şövalyesiyle beraber. Senin götürmen ve ona bunu sunman. Ama böyle onu belki sözel değil ama davranışlarınla, öyle söyleyeyim. Çünkü insanların davranışları sözlerinden daha çok etkili oluyordur ki Kupa Şövalyesi aslında çok daha tabii su grubu bir şeyden bahsediyorum. Daha duygu yüklü. Duygu anlamında destek çıkarak ona güven vererek konunun çözümü için onun yanında olduğunu ve aslında ona rahat ettirebileceğin şeyler yaparak bunu aşmasını sağlayabileceğini söylüyor kartlar. Peki o zaman bu insan bu durumuyla ilgili sana bir şey söylemek isteseydi ne söylerdi? Bakalım sana ne söylermiş bu insan bu durumuyla ilgili. Evet, never ending story. Gördüğün gibi hiç bitmeyen bir hikayeden bahsediyor. Yani son bir tane daha çekeceğim. Diyor ki aslında biliyorum. Hani bu artık bende bir saçma takıntı haline aldı. Bitmeyen bir hikayeye dönüştü. Bu yaşadığım şeyi aslında aklımdan silmem gerektiğini de biliyorum. Tekrar tekrar aynı şeyi yaşatıyor olmam saçma. Farkındayım ve bunun için aslında tekrar ayağa kalkıp bir şeyler yapmak ve bundan çıkmam gerektiğinin farkındayım diyor. Burada gördüğün gibi. Belki de bunu senin yardımınla yapacağını da söylüyor. Yani belki bunu yapacaksam doğru insan sensin. Bunun içinden çıkmamı sağlayacak doğru insan sensin diyor. Bence gayet sana güveninde olan bir durum gösteriyor bana sorarsan. Peki bununla ilgili evrenin sana tavsiyesi ne olurdu? Sana ne söylerdi? Sorsak. Diyor ki bana sorarsan bu cümleyi şöyle tamamlıyor kartlar. Burada bir güzellik var. İşte bu ilişki aslında çok saf, temiz ve purity, yani aslında gerçek bir sevgi. Ve bunun güzelliğini yaşaman içinde aslında yaşamaman için bir sebep yok. Fakat bunu koruman gerekiyor. Bu protection kartı aslında bakarsan ben ilk açtığımda aklıma gelen şey karşındaki kişinin sahip olduğu güvensizlik ve korunma isteğini aslında çağrıştırmıştı. Belki ondan da bahsediyordur bu protection'la beraber. Hem bu insanı birazcık koruyup kollamak, ona böyle hani yuva rahatlığı vermek. Çünkü hani kuşu yuvasında hani bir insan silüeti var orada. Belki ona gerçekten belki bakmak, ruhsal anlamda belki de beslemek gerekiyor olabilir. Ya da bu ilişkiyi gerçekten böyle biraz koruma altına almak. Ama bu insanı korumaya almak daha sanki şey, yani zaten birbirini tamamlayacak durumlarmış gibi. Ona bunu sundukça sanki bu ilişkiyi de daha korunaklı, daha rahat bir hale getireceksin. Burada sanki birazcık anaç diyeceğim ama bunu hani cinsiyetten bağımsız al. Yani sonuçta <clears throat> pardon, sen bir erkek de olsan sonuçta bu ilişkideki o anaç ve kollayıcı, koruyucu olan kişi sen de olabilirsin. Böyle bir durumdan bahsediyor. Evet, bu açılım bu şekildeydi. Bir başka açılımda tekrar görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Sevgiler.